Son videolarımda hep dışarıdaydım arkadaşlar. Yeter artık. Bugün evdeyiz. Neden evdeyim? Çünkü bugün bir eleştiri videosu olacak. Discord kanalımızda iki tane eleştiri kanalımız var. Bunlardan bir tanesi normal olan, bir tanesi de video için olan. Normal olana ben ve çizer arkadaşlarım vaktimiz oldukça bakıyoruz. Discord kanalımızda sürekli olarak baktığımız bir yer. Video için olan ise YouTube ya da Instagram videolarımda eleştirdiğim çizimler. Bu kanaldaki bütün çizimleri bitireceğim bir gün. Evet, bir gün. Bir gün bitecek. Kanalda açıklamalara yazdım, bitmiş işlerinizi atın dedim ama yine de eskize yakın çizimler vardı. Eskizin ne kadar önemli olduğundan bahsettikten sonra da mecburen kabul etmem gerekti. O yüzden bu video sadece eskize yakın çizimlerin olduğu bir video olacak. Ama bundan sonra atmayın. Ee, ufak bir de uyarım var. Sesim birazcık kötü olabilir bu videoda. Çünkü odamda her zaman istediğim ses tonunda konuşamıyorum. Çektiğim zamana göre değişiyor. Bir de benim sesim böyle biraz. Böyle konuşuyorum hep. Ağlayacak gibi, sanki petrol içmiş gibi böyle yorumlar aldım. Hadi başlayalım. X D bize iki tane çizimini yollamış. Daha önce bahsettim bundan ama sadece gözü çizmek çok faydalı bir çalışma değil. Fakat çok yapılan bir çalışma. Bu bizim ışığımız diyelim. Belki fotoğraf çekerken buradaki iki adım beyazlığı tam çıkmamış olabilir. Renk tonuna baktığım zaman çok aşağılarda bak. Işığın nereden geldiği, nerenin karanlık, nerenin aydınlık olduğu çok belli değil. Gözün kendisi bir küre yapısında olacak. Gözün altında ve üstünde olan bu basit yapılar, basit formlar nasıl ışıklandırılır? Önce ona bakalım, ondan sonra göze uygulayalım. Yine bir ışık kaynağı seçtiğimizi düşünelim. Şöyle vuruyor. O zaman bu formun üst kısmı aydınlanacak, alt kısmı ise karanlıkta kalacak. Buna göre düzenleyelim. Işığımız yukarıdan vurduğu zaman bu formun üst kısmını aydınlatacak. Diğer yüzey daha koyuda kalacak. Bir de alt kısmında bir cast shadow oluşacak. Gözün küre şeklinde olduğunu söylemiştim. Bunun için de benzer bir ışık senaryosu uygulayacağız. Altında yine bir cast shadow. Bunu ister sert kenarlı yapabiliriz, ister yumuşak kenarlı. Bu ışık kaynağımıza göre değişecek bir şey. Şimdi bu aşağıda bahsettiğimiz konsepti bu gözler için uygulamaya çalışacağım. Örneğin buradaki et parçasının şu yüzeyi ve bu yüzeyi var bakın. bir, iki. Yani altta çizdiğimiz formun aynısı. Sadece yüzeyleri farklı. Işığa dönük olan yüzey burası olduğu için burası aydınlanacak, burası karanlıkta kalacak. Gözü de küreye benzetmiştik. Küredeki gibi aynı. Sağ üst taraftan gelen ışık kaynağından ötürü bu yüzey aydınlık olacak. Arka kısmı ise gitgide karanlığa doğru gidecek.
Bu şekilde uyguladığımız kurallar sonucunda bu önceki hali, bu da sonraki hali. Kullandığımız gölgelerdeki kenarlara dikkat edin. Mesela burada keskin bir kenar var bakın. Karanlık ve aydınlığı ayıran çizgi keskin. Bunun sebebi buradaki form. Göz küresel bir yapıda olduğu için buradaki ton geçişi daha yumuşak bakın. Ama gözün önünde olan şu göz kapağının yaptığı gölge daha sert. Realizme ulaşırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İşte özellikle ışıklandırmada kenarlar en önemli konulardan birisi. Teşekkürler Lynx, işini gönderdiğin için umarım faydası olmuştur. Gamze de yine bize bir eskizini yollamış veya bitmiş bir iş de denilebilir aslında. Tarihini de yazmış, çok güzel. İmzasını da atmış, hoş. Çektiği fotoğraf açısından dolayı net göremiyorum aslında ölçüleri. Çünkü hafif eğimli çekmiş. Gamze'nin burada yaptığı çizgi kalınlıklarını beğendim. Daha doğrusu çizgi ağırlıkları. Buradaki gölgeleri düşünmüş. Bakın burada da yine daha kalın bir çizgi. Sonra biraz daha inceliyor. Yani bu çizgiler arasındaki ağırlığa dikkat etmiş. Boynuzun bu kısmında daha güzel anlatılmış. Şöyle bir boynuz alttan devam ediyor. Üstten gelen boynuz bakın buradan geliyor. Böyle birleşiyor. Sonra bunun altından diğer parça devam ediyor. Şuradaki çizgilerin birbiri üstüne geçmesi, overlap dediğimiz şey. İşte çizgi kalınlığını bu tarz yerlerde kullanmak daha akıllıca olur. Çünkü eğer iki çizgi eşitse, mesela şunu seçelim bakın. Basıncı kapattım. Ne yaparsam yapayım aynı kalınlıkta çizilen bir çizgi. Şöyle bir çizgi geçiyor. Şimdi hangisi üstte hangisi altta bunu anlamak çok kolay değil. Ben buradaki çizgiyi kalınlaştırırsam otomatikman beynimiz bize diyor ki bu çizgi, kalın olan çizgi daha önde, bu çizgi daha arkada. Yani şuradaki çizgiyi biraz daha kalın yapsaydı bu etki daha da büyüyecekti. Bu çizgi kalın, bu çizgi ince. Dolayısıyla bu yapı daha önde diye bize gösteriyorsunuz. Yani bunun farkında olarak yaparsan çizimlerin daha da kuvvetlenir. Ayrıca şu boynuz şekillerinin netliği de önemli. Mesela burada net bir şekilde anlaşılıyor. Çizgileri de kalınlaştırdığını düşünürsek. Fakat şu kısım çok iki boyutlu kalmış. Önce bu tarafa öne gelip sonra arkaya gidiyor. Arkadan tekrar mı öne geliyor? Burada ne oluyor mesela? Hangisi daha yukarıda? Şu çizgi mi yukarıda? Bu çizgi mi yukarıda? Bunları net anlatman gerekiyor. Aynı şekilde buradan boynuz gelmiş bakın. Sonra bir parçası dönüp buradan gitmiş. Fakat şuradaki çizgiler kafa karıştırıyor. Ya kalınlıkla ya formu net yaparak bunu anlatman gerekiyor. Hangisi önde, hangisi arkada? Bu net olursa senin dizaynın, senin tasarımın da daha net olacak. Bir diğer konuda kompozisyon. Çizim için biraz nefes aldıracak yerler bırakman güzel olurdu.
Yani şu boynuzun bittiği kısım bence şurada falan bitmeliydi. Bundan daha öteye gitmemeliydi. Burayı boşluk bırakman lazımdı. Aynı şekilde şu boynuz da bence maksimum buraya kadar gelmeliydi. Negatif space'in daha fazla olurdu ve gözümüz dinlenirdi bence bu çizime bakarken. Bir diğer kompozisyondaki konu kesişmeler. Bundan da çok bahsediyorum ben. Bazı kesişmeler dikkatimizi çekmek için önemli. Şu kolu düşünün. Böyle bir çizgi iniyor. Ondan sonra diyelim ki bu yılan, şu gövdesi böyle gitsin mesela. Bu ikisinin kesiştiği nokta ne kadar dikkat çekiyor. Ama biz şimdi her yere mi dikkat çekmek istiyoruz? Mesela şuradaki boynundaki kemer gibi bir yapı var mesela. Bunu kullanmışsın. Bunun çizgisiyle şu kolun çizgisi mesela çok yaklaşmış. Bunlar da arada bir tension, arada bir gerilim oluşturuyor. Bu da çok istediğimiz bir şey değil. Onu söylemek istiyorum. Yani bunu dizayn ederken biraz daha şuradan yapabilirdim belki. Buradan bağlayabilirdin. Bu sana çok büyük de bir sıkıntı yapmazdı. Belki şu şekilde devam ederdi. Yine bu kısımda da var bak kesişmeler. Yani şu kullandığın şey, buradaki canlı, buradaki cisim her neyse mesela buradaki çizgiler birbiriyle çok fazla kesişiyor. Sürekli kesişiyor. Bunları daha temiz bir dizayna çevirebilirsin. Belki buradan getirmezsin de şöyle götürürsün. Dolayısıyla aralarını açmış olursun gibi çözümler. Bunları kompozisyon aşamasında, eskiz aşamasında düşünmeni tavsiye ederim. Gamze'ye de teşekkür ediyoruz. Çizimini yolladığı için devamını bekliyoruz. Ahmet Turgut Beyciğim bize bir çizim yollamış. Bu çizimde daha önce de bahsettiğim bir konu var. Çok fazla karalama yapılmış fakat bu karalamaların amacı net değil. Bu çizmiş olduğum bir ahtapot, bunu anlayabiliyorum. Fakat üstüne çizdiğim bu karalamalar, bir sürü çizgiler, şeyler, bunların amacı ne? Ton oluşturmak için mi? Formu belli etmek için mi? Ne için? Işığın yönü desem o da tam belli olmuyor. O yüzden bu soruları sormak gerekiyor bence. Bu sorulara net bir cevap alamıyorsan o zaman bu kadar karalamanın çok manası olmuyor. Sadece doku katmış olabilirsin. Dokular da altındaki form olmadan, temel ışığın mantığını anlamadan yapılırsa çizime bir açıklamadan ziyade karmaşa getiriyor. O yüzden bu ahtapotu çizerken her zaman basit formları öneriyoruz. Sebebi de yüzeyleri daha net anlamak. Bu çizmiş olduğumuz forma bir tane kol ekleyeceğimizi düşünelim. Bu kolu çizerken de yine formuna dikkat edeceğiz. Böyle ufaktan başlıyor, sonra gitgide genişleyen bir kol diyelim. Şu çizgileri de sileyim net anlaşılması için. Bu ahtapot kolunun üstündeki bu formları anlamak çok önemli. Bu formları anlarsak, bu silindirik yapıda olduğunu unutmazsak üzerine yaptığımız her doku da bilinçli olmuş olur. Bana şöyle bir izlenim veriyor. Şöyle başlıyor. Ufak, sonra tekrar bir tane daha geliyor. Böyle uzanıyor diyelim. Kalından inceye doğru. Şuradan bir çizgi daha oluşuyor. Yani bir nevi iki parça, iki tane silindirik form birleşmiş gibi. Ki gayet cool bir kol da yapılabilir. Fakat buraya baktığımız zaman bunu anlayamıyoruz. Şimdi şu formu anladıktan sonra üstüne yapacağın dokuları ona göre yerleştirebilirsin. Örneğin ışık bu taraftan vuruyorsa bu kola, Şu kısımlarda daha koyu olacak. Sen benim bu tonla yaptığım kısmı aslında çizgisel de yapabilirsin. Yani bu kolun alt kısmı benim gölge yaptığım kısma daha fazla çizgi çizersin. Üst kısımlara çizgi çizmezsin gibi. Ya da ton kullanıyorsan benim yaptığım gibi. Burada önemli olan o formun yüzeyini kaybetmemek. Bu anlattığım konsepti birçok şeye de uygulayabilirsin. Mesela burada koyduğum bir şekil var. Buraya çizdiğim bu çizgiler bize ne formu ne de ışık senaryonu net bir şekilde aktarıyor bu yüzden. Çünkü biz buradaki formun hangi yüzeyin karanlık, hangi yüzeyin aydınlık olduğunu anlayamıyoruz. Çizimde hoşuma giden kısımlar da var tabii ki. Mesela şu kısmı bayağı hoşuma gitti. Bence buradaki ton geçişini güzel yapmışsın. Burası en koyu mesela. Sonra buraya doğru orta oluyor ve buraya doğru açılmış mesela. Yani buradaki geçişi bence güzel yapmışsın. Şurada gördüğümüz nesneler artık neyse net anlaşılmıyor ama o deniz altından ufak bir ışık vurmuş ve uçları gözüküyormuş efektini alıyorum. Bu da güzel bence. Veya şu kısımlar, burada yaptığın ayrıntılar da hoş. Şurada kullandığın yapılar güzel ama dediğim gibi ana büyük temel formları daha net ifade edebilirsen buradaki ayrıntıların da tadını çıkarabiliriz. Bir de kısaca kompozisyonuna bakalım istersen. Biliyorsunuz üçler kuralı diye bir şey var. Çok sık kullanılan bir kompozisyon kuralıdır ve derler ki şuradaki noktalara seyircinin dikkatini çekmesini istediğiniz cisimleri yerleştirin. Benim anladığım kadarıyla bu çizimde senin ana karakterin bu. Dolayısıyla bu ahtapotu belki de biraz daha sol yukarı kaydırmalıydın. Şuraya getirmeliydin. Böyle yapsaydın biraz daha etkili olabilirdi kompozisyon açısından. Bunları illa nokta olarak da düşünmenize gerek yok bu arada. Alan olarak da düşünebilirsiniz. Mesela bu alan, sarı çizgiyle doldurduğum alanların dikkatini çekmek istiyorsunuz diyelim. O zaman şu sol yukarıdaki kareleri biraz daha boş bırakıp bu taradığım kısımlara karakterlerinizi yerleştirip ya da objelerinizi yerleştirip dikkati bu tarafa çekersiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Eline sağlık Ahmet Beyciğim. Teşekkür ediyorum gönderdiğin için. Umarım faydası olmuştur. Bu bölümü eskiz yapmamın bir sebebi de şuydu. Eleştiri olarak gönderilen çizimlerin açıklamasına yazıyorum normalde. Diyorum ki bitmiş iş yollayın. Bunun sebebi nedir? Bunu niye diyorum? Ve bitmiş iş derken ne kastediyorum? Kısaca anlatayım. Bitmiş iş derken içinde bir karakter olmalı bence. Bir arka plan olmalı ama şart değil. Çünkü çoğu kişi arka plan çizmiyor. Yani karakteri tamamen bitirdiyse, basit bir arka plan yaptıysa tek ton, tek renk o da olabilir. Ama arka plan olsa çok daha güzel. Ve az önce bahsettiğimiz gibi tonu rengi olacak. Genel olarak bunlara bakıyorum. Karakter derken içine birçok şey giriyor tabii ki. Cisimler koyabilirsiniz. Çevre dizaynı yapıyorsanız ağaçtır, taştır. Böyle bir çizimse mesela kadındır, karakter önemli değil. Şimdi bu çizime baktığımız zaman biraz eskiz izlenimleri var. Yani şu bacağı bile tamamlamamış. Tabii ki bunun kompozisyon ya da kendi tasarımı içerisinde bir yeri olabilir. Ama burada yeri yokmuş gibi gözüküyor. O yüzden bu tarz çizimleri direkt eleştiri olarak almayı çok istemiyorum.
Bunları yine gelin serverımızdaki bazı kanallarımız var. Mesela serbest kanalımız var veya eleştiri kanalımız var. Kendi eleştiri kanalınızı açıp içine istediğiniz çizimlerinizi atıp eleştiri istediğiniz bir yer. Burası videoya dahil değil. Videoya dahil edeceksem o zaman bitmiş iş istiyorum sizlerden. Daha çok gestural bir çalışma. O yüzden bu fırça darbelerini sevdim. Biraz daha bastırmadan yapılabilirdi belki. Burada ucuyla karalanmış gibi de bir his var. Şimdi gesture çizimlerinde en büyük çizgiyi düşünmek önemli. Line of action da diyorlar zaten. Şimdi bunları alırken sanki biraz kafan karışmış gibi. Çünkü bacaklara bakıyorum hep kırmışsın şuradan bak. Bu arada şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şu içindeki çizimden. Çünkü belli ki ilk bununla çizmiş. Onun etrafını sonrasında yapmış. O yüzden önemli. Şimdi gesture çiziminde direkt bu şekilde almak niye yanlış? En büyük çizgiyi istiyoruz biz. Dolayısıyla bu bacağı alacaksan da şu şekilde düşünmen lazımdı aslında. Ama sen hep ikiye kırmışsın bu şekilde. Bu da biraz çöp adam etkisi yapıyor. Yani yaparken hep çöp adam gibi düşünmek. Yani bunun etrafına anatomisini yapsam bile işte bacaklı bacağı o tam etki olmuyor. Gesture dediğimiz şey aslında oradaki akışı anlamak biraz daha. Genel tavsiye S-curve, C-curve genelde böyle gösterilir. Gesture çizimleri yapmaya devam edebilirsin. Biraz daha hafif çizgilerle. Ondan sonra bastırarak yapmanı tavsiye ederim. Çizgilerde ne sıkıntı var? Şu, burada da yine çizgi kalınlığıyla alakalı bazı problemler var. Yani çizgi kalınlığı nedir? Tam anlaşılmasından ziyade sanki sen birçok çizginin üstünü karalamış, yani belli etmek için yapmışsın gibi. Ama çizgi kalınlığı bu değil. Nereye yapıp yapmayacağına sen karar vermelisin. Mesela şurada iki çizgi birleşiyor. Bir şöyle bir çizgi var. Bir de aşağı giden şöyle bir çizgi var. Şimdi bu ikisinin birleştiği yeri kalın yapmak, şunu oluşturmak senin elinde. Yani burası niye kalın? Burası niye ince? Bunu anlaman gerekiyor. Burasının kalın olma sebebi buradaki iki form birleşiyor. Hatta ben olsam şunu daha kalın, şunu daha ince yaparım. Çünkü şu üstteki formu daha net anlatıyor. Bunun mantığını anladıktan sonra kullanabilirsin bunu. Yani sadece amacımız bu etrafındaki kontürü çizmek değil. O çizgi kalınlıklarıyla ne önde ne arkada hangi form daha belli oluyor, hangisi olmuyor bunu anlatmak. Bir de kolla alakalı belki şöyle indirmişsin ya aşağı. Bu düz devam etse ya da şuradan kıvrılarak gitse sorun olmayacakmış gibi. Ama sen dümdüz indirip burada çat diye kırmışsın. Dolayısıyla dirsek şurada bir yerde desek nasıl buradan kırılıyor? Buradan kırılması lazım gibi anatomik olarak beni zorlayan bir şey var burada. Eline sağlık. Devamını bekliyoruz. Bol bol gesture çizimi tavsiye ediyorum sana. Gönderen herkesin eline sağlık. Umarım işinize yarar. Diğer eleştiri videolarımı görmek isterseniz aşağı playlisti bıraktım. Oradan liste halinde izleyebilirsiniz. Normalde sizler de çiziminizi gönderin derdim ama aslında bu kanaldaki çizimleri bitirmeye çalışıyorum. O yüzden şimdilik <laughs> göndermeseniz daha iyi olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ohohoho.